Merhaba Özgür Yaka takipçileri. Bugün sizlerle popcorn yapacağız. Yani mısır patlatması yapacağız. Malzemelerim: 1 su bardağı mısırım var, tuzum var, yağım var, bulyonum var. Neden bulyon koyuyorum? Çünkü Gong Doritos cips tadında bir mısır yapacağım. Şimdi mısırımıza başlayalım. Ocağımın altını yakıyorum. 3 yemek kaşığı yağ ihtiyacım var. 1. Mısırlarımı koyuyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Tahta kaşık kullanacağım. Tavuk bulyonu ne kadar sonra atarsanız o kadar iyi olur. Çünkü tavuk bulyon yanan bir şey ve o popcorn tadını vermeyecek size. Gong tadını vermeyecek. Tavuk bulyonun içinde monosodyum glutamat var. Monosodyum glutamat nedir? Çin tuzu, yani o yemeklere lezzet katan, o dile lezzeti geçiren madde. Bu madde zaten noodle'larda filan da var. O yüzden yiyecek hissini arttırıyor. Tabii benim mısırlarımda yedikçe yemek isteyeceksiniz. Bulyonumu alıyorum. Bir 10 saniye kadar karıştırdıktan sonra bulyonlarımı çatalla ezdim. İçine döküyorum. Tuzumu da atıyorum. Rengi koyulaşana kadar karıştırıyorum. Daha sonra kapağımı kapatacağım. Patlamaya başladı mısırlarım. Kapağını kapatıyorum. Hafif bir sallıyorum. Hafif altını kısıyorum. İyice patlamaya başladı. Cam hazneli bir tencere seçtim. Sizin de hepsinin patladığını görmeniz için.
Tarifi bu şekilde yaparsanız hepsinin patladığını göreceksiniz. Mısırı bu yöntemle pişirirseniz çocuklarınız bunu sürekli isteyecektir. Çünkü çocuklarınıza gong tadı verecektir bu. Zaten çocukların çok sevdiği bir üründür gong. Mısırların patlamaya devam ediyor şu an. Patladı. Şu anda altını kapatıyorum. Servis edeceğim şu anda mısırları. Mısırlarımı servis ettim ben. Bir kova dolusu mısırım oldu. Lezzeti tadında, filmin yanında. Mısırlarınız burada. Hepinize afiyet olsun.